Hoca Saadettin Efendi'nin Padişah 3. Mehmet Han'a gaza ve cihat konusunda teşvik etmesi Haçova Meydan Muharebesi'nin kazanılmasına vesile oldu. Hatta bu muharebeden sonra Avusturyalı kafirler bir portre yaptılar. Haçova Meydan Muharebesi'ni temsil eden bir resim. Burada 3. Mehmet Han atının üzerinde, onun arkasında ise Hoca Saadettin Efendi Hazretleri ellerini açmış bir şekilde dua ediyor. Resim bu şekilde. Düşmanlar bu resmin altına şöyle bir yazı yazmışlar Avusturya lisanıyla. Hoca Efendi'nin duası kabul oldu. Yani Devlet-i Aliye bu zaferi Hoca Saadettin Efendi Hazretleri vesilesiyle kazandı. Hem muharebe esnasında hem de muharebeden önceki süreçlerde Hoca Saadettin Efendi Hazretleri hem etrafındaki kişileri hem de padişahı gaza ve cihat konusunda teşvik ediyordu. Bilhassa muharebenin en tehlikeli anlarında, ölümle burun buruna geldikleri sıralarda cesaretli bir duruş sergilemiş ve etrafındaki kişileri de cihat konusunda gayrete getirmişti. Onun vesilesiyle hiç kimse bulunduğu yerden kaçmadı. Onun sergilemiş olduğu cesaretten kafirler bile büyük ölçüde etkilendiler ve böyle bir resim yaptılar. Muharebe esnasında kaçan bazı komutanlar ordu içerisinde büyük bir paniğe ve endişeye sebep oldular. Kaçmalarının yanı sıra çok büyük zararlar da verdiler. Kendilerine neden kaçıyorsunuz diye soranlara padişah bile kaçtı, biz nasıl duralım diyorlardı. <coughs> Onların bu korkutmaları üzerine ordunun önemli bir kısmı dağılarak kaçtı. Çünkü askerlerin diğerleri de, yani üçte birlik kısmı da padişahın kaçtığını zannediyorlardı. Bu korkutmalar sebebiyle ordunun üçte biri oradan kaçtı maalesef. Çarpışma esnasında şiddetli bir saldırıya maruz kaldığınız zaman geri çekilebilirsiniz. Güvenli bir alana çekilebilirsiniz. Veyahut da başka bir birlikle birleşmek amacıyla oradan ayrılabilirsiniz. Ama savaşı tamamen bırakıp memleketinize doğru kaçmak bir insanın yapabileceği en büyük günahlardan birisi. Savaştan kaçmak gerçekten çok büyük bir günah. Burada bazı askerler muharebeyi tamamen bırakıp oradan çekilip gittiler. Kafirlerin burada mağlup olmasına vesile olan şey ordugaha girdikleri zaman yağma ve talana başlamalarıdır. Yani ordudaki değerli malzemeleri ve kıymetli eşyaları gördükleri zaman muharebeyi bir tarafa bıraktılar ve yağma yapmaya başladılar. Bilindiği üzere yağma esnasında askerler sağa sola dağılır. Dağınık ve düzensiz bir halde olan bir ordu ise etkili bir şekilde savaşamaz.
Kafirler ordugahı yağmalarken askerlerin, yani İslam ordusunun askerlerinin ümidi neredeyse tükenme noktasına geldi. Çaresizlik ve ızdırar haliyle Cenab-ı Hakk'a ilticada bulundular. Çünkü ellerindeki bütün imkanlar tükenmiş, düşman karşısında aciz bir hale düşmüşlerdi. O aciz haliyle Allahu Teala'ya çok içten dualarda bulundular. Hatta Padişah 3. Mehmet Han ağladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hırkasını yanında getirmişti. Onu giyerek ağladı ve Allah-u Teala'ya münacatta bulundu. Kafirler ordugahı yağmalarken bilindiği üzere ordudaki hademeler, yani İslam ordusundaki hademeler, aşçılar, oduncular, at seyisleri bir araya gelip toplandılar. Ellerindeki baltalarla, kazıklarla, keserlerle ve çekiçlerle kafirlerin üzerine hücum ettiler. Yani bunlar silah eğitimi bile almamıştı. Sadece hademeydiler İslam ordusu içerisinde. Ancak zaferin kazanılmasına bunlar vesile oldu. Toplu ve düzenli bir şekilde kafir ordusuna karşı saldırıya geçtiler. Düşmanlar o esnada dağınık ve düzensiz bir halde bulunmaları sebebiyle doğru düzgün bir karşılık veremediler ve kısa süre içerisinde bozguna uğradılar. Bu hademelerin böylesine etkili bir saldırı gerçekleştirebileceğini hiç düşünmemişlerdi. Böyle bir şeye cesaret edebilecekleri akıllarının ucundan dahi geçmemişti. Düşman ordusunu bozguna uğratıp, korkutup kaçırdıkları zaman diğer sipahiler, akıncılar ve yeniçeriler de geri dönerek onlar da saldırıya geçtiler. Ve düşman ordusunu kısa süre içerisinde kılıçlarına yem yaptılar. Kafirler ordugahlarının bulunduğu yere çekildiler. Buralarda derin hendekler ve siperler bulunuyordu. Burası onlar için güvenli bir yerdi ancak burada da tutunamadılar. Zira İslam ordusunun yaptığı saldırı çok şiddetliydi. Buradaki eşyalarını, malzemelerini, çadırlarını ve mühimmatlarını orta yerde bırakarak dağlara doğru kaçmaya başladılar. Tatar askerleri onları kovaladı ve büyük bir kısmını kılıçtan geçirdiler. Gaziler bu kadar kısa süre içerisinde böylesine büyük bir zafer elde edilmesine çok şaşırdılar. Zira İslam ordusu neredeyse kaçmış bir haldeydi. Herkes dağlık tepelik yerlere çekilmişti. Ancak salih kişilerin yaptığı içten dualar vesilesiyle mağlubiyet bir anda zafere dönüştü. Düşman ordusu neredeyse yarım saat içerisinde bozguna uğradı. Böyle bir savaş tarihte dahi görülmüş bir şey değildir. Yani mağlup olan bir ordunun bu kadar kısa süre içerisinde zafer elde etmesi ve düşman ordusunun hemen hemen tamamını öldürmesi tarihte hiç görülmemiş bir şey.
Kafirler dahi yaptıkları portrelerde ve resimlerde bunu ikrar ederler. Yani bu savaşın normal bir durum olmadığını, Allah-u Teala tarafından İslam ordusuna zafer nasip edildiğini, yaptıkları resimlerin altına dahi Hoca Efendi'nin duası kabul oldu diye itiraf etmişlerdir. Çünkü olağanüstü bir durum olduğunun onlar da farkında. Ayrıca zaferin kazanılmasına vesile olan kişiler asker dahi değil, ordudaki hademeler. Tam donanımlı, zırhlı bir orduya karşı baltalarla, sopalarla, çekiçlerle saldırdılar ve bu orduyu bozguna uğratmayı başardılar. Bu da tarihte hiç görülegelmiş bir şey değil. Nitekim Gazanamelerin girişinde de şöyle bir ayet yer alıyor. Gazanamelerin çoğunluğunda bu ayet yazar. O dilediğini aziz eder, dilediğini zelil kılar. İyilik onun elindedir. Allah'ın tevfikiyle bozguna uğrayan Osmanlı ordusu çok kısa bir süre içerisinde şaşırtıcı bir şekilde galip konumuna geldi. Haçova Meydan Muharebesi'ne girişilmeden önce, savaşın öncesinde şöyle bir durum rivayet edilir. Ordu içerisinde çok güçlü askeri birlikler bulunuyordu. Sadece kapı kullarının yani Yeniçerilerin mevcudu 50 binden fazlaydı. Ve bu ordunun yenilmesine hiç kimse ihtimal vermiyordu. Çok güçlü olmaları sebebiyle kendilerine güvenmekteydiler. Peçevi İbrahim Efendi o muharebede bulunuyordu. İslam ordusu içerisinde Peçevi İbrahim Efendi de vardı. Hem kafir ordusu kendisine çok güveniyor, diğer taraftan İslam ordusu da sayılarının ve kuvvetlerinin çokluğuna güveniyorlardı. Komutanlar da, askerler de kendilerine çok güveniyorlardı. Ancak Allah Teala'nın takdiridir ki bu askerlerin çok az bir kısmı o gün düşmanla savaştı. Büyük bir kısmı daha savaşmaya dahi girmeden dağılıp kaçtılar. Tabii buna kaçmak denmesi de pek doğru olmaz. Askerler dağlık ve tepelik bölgelere çekildiler. Askerlerin sadece üçte birlik kısmı kaçmıştı. Diğerleri dağlık, tepelik ve yüksek yerlere çekilerek sonucun ne olacağını izlemeye başladılar. Düşmanlar <clears throat> Yeniçerileri dahi kaçırmayı başarmışlardı maalesef. Ancak yenilgi hiç beklemedikleri bir yerden geldi. Ordudaki hademelerden.
atçılar, oduncular ve aşçılardan. Kafirler bu hademelere hiç önem vermiyorlardı. Zaten onların silah eğitimi dahi almışlıkları yoktur. Ellerinde bir silah bile bulunmaz. Tüfek, kılıç, top bunları tanımazlar. Normalde en büyük başarının en eğitimli birlikten gelmesi beklenir. Yani Yeniçeriler daha donanımlı, daha eğitimli, daha tecrübeli olduğundan dolayı en büyük başarıyı çoğu zaman, yani hemen hemen bütün savaşlarda onlar elde eder. Ancak burada tam tersi oldu. Silah dahi kullanmasını bilmeyen hademeler kocaman büyük bir orduyu, tam donanımlı, zırhlı bir kafir ordusunu bozguna uğrattılar. Doğrusunu Allah bilir.